Bir zamanlar kadim ormanların gölgesinde unutulmuş bir patika uzanırdı. Bu patika ne haritalarda yer alırdı ne de köylülerin dilinde anılırdı. Sessizlikle mühürlenmiş bu yol yalnızca kendi içindeki sesi duymaya cesaret edenleri kabul ederdi. İşte Arya o sabah bilinmeyen bir iç çağrıyla bu yola adım attı. Güneş sarı bir hüzün gibi yaprakların arasından süzülürken Arya taşlarla döşeli patikada ilerledi. Rüzgar eski zamanların fısıltısını kulağına taşırken karşısında yosunlarla örtülü taş bir bina belirdi. Camları kırık, kapısı aralık, duvarlarında asma sarmaşıklarıyla terk edilmiş bir simya atölyesiydi bu. Arya, kalbinin derinliklerinde tanıdık bir tını hissederek içeri girdi. İçeriye adım attığında zaman sanki durdu. Sessizlik geçmişin gölgesinde yankılanıyordu. Raflar eski kitaplar, solmuş parşömenler ve çatlamış şişelerle doluydu. Her bir köşe zamanın izleriyle örülüydü. Ortada devasa, yuvarlak bir simya masası vardı. Masanın merkezinde döner bir çark, dört elementin sembolleriyle işlenmişti. Toprak, su, ateş ve hava. Arya çarka dokunduğunda zaman bir an durdu. Loş ışıklarla yanmaya başlayan lambalar atölyeyi yavaşça aydınlattı. İlk bulmaca toprakla ilgiliydi. Arya rafların arasında gizlenmiş taşları topladı, duvarlardaki eski simgelerden yardım alarak doğru dizilimi buldu. Son taşı yerine koyduğunda yer sarsıldı ve zeminden küçük bir filiz belirip eline uzandı. Bu, toprağın hatırlattığı yaşamın kıvılcımıydı. Ardından odadaki diğer taş figürler sanki kısa bir süreliğine canlanmış gibi hafifçe titreşti ve yeniden durdu. Doğa derin bir uykudan uyanır gibi kımıldadı. Sonraki odada su vardı. Nemli duvarlar arasında yankılanan damlalar Arya'nın adımlarına eşlik etti. Ortada duru bir havuz vardı. Arya suya baktığında kendi geçmişini gördü. Çocukluğu, korkuları, unutulmuş sevinçleri. Hafızanın suyla mühürlü kapısını açmak için doğru taşı buldu ve suya bıraktı. Havuz bir anlığına ışıldadı ve sonra duruldu. Suyun yansıması artık bir ayna değil, bir kapı gibiydi. Arya suya dokunduğunda kendi içindeki dalgaları da duyumsadı. Sessizliği delen bir iç huzur yayıldı. Ateşin sınavı daha çetin çıktı. Dar bir geçitten sonra alevlerin gölgesinde kalan bir odaya ulaştı. Kazanlar, ocaklar ve yanmış defterlerle doluydu oda. Arya eksik iksir malzemelerini topladı, eski simyacıların notlarından anlamlar çıkararak bir iksir hazırladı.
Kazan alevle dans ederken ateş ona dönüşümün gücünü öğretti. Alevlerin içinden bir anlığına bir şekil belirdi. Belirsiz ama sıcak, tanıdık ama yabancı. Sanki ateş, Arya'nın içindeki gücü yansıtan bir aynaya dönüşmüştü. Havanın odası açık bir terasa açılıyordu. Rüzgar tüyleri uçuruyor, rüzgar çanları hafifçe çalıyordu. Dengeyi bulmak için Arya havadaki görünmeyen ipuçlarını okudu. Sarkaçların hareketiyle doğru ritmi çözdü. Hava ona sezgiyi ve özgürlüğü fısıldadı. Arya gözlerini kapadığında gökyüzünün genişliğini hissetti. Rüzgarla bir olmuş gibiydi. Beden değil, sadece zihin ve hislerdi artık orada olan. Dört elementi tamamlayan Arya merkeze geri döndü. Şimdi çarkın ortasında boş bir daire parlıyordu. Bu beşinci elementti. Kendilik. Önceki tüm bulmacalar onun iç dünyasının kapılarını açmak içindi. Dört elementi birleştirdi, çark döndü, ışık yayıldı. Atölye sanki yıldızlarla dolu bir gökyüzüne dönüştü. Duvarlar şeffaflaştı, tavan yok oldu ve Arya evrenin kalbine doğru bakıyormuş gibi hissetti. Her şey hem gerçek hem düş gibiydi. Arya artık sadece bir çocuk değil, bilgeliğe adım atmış bir iç simyacıydı. Sessizce atölyeden çıktı. Orman şimdi başka türlü nefes alıyordu. Arya'nın elinde bir kristal, omzunda parlayan bir mühür vardı. Simyacının bulmacası çözülmüştü. Ama bu sadece başlangıçtı. Yürüdüğü yol şimdi ona ait, sessiz ama anlamlı bir iz taşıyordu. Her adımda orman biraz daha parlıyordu. Masal bittiğinde sessiz bir fısıltı kaldı geride. Kendini anlayan dünyayı dönüştürür.